Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir Kıbrıs tarifini paylaşacağım. Yaklaşık 3,5 su bardağı kadar şeker, ben küp şeker kullandım. Toz şekerim bitmişti arkadaşlar. 2,5 su bardağı kadar da su ilave ettikten sonra kaynamaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi şerbetimiz kaynamaya başladı. Yarım adet limon suyunu sıkıyorum.
Şerbeti soğumaya bırakalım.
Şimdi ise Kıbrıs tatlımızın alt tabanının yapımına geçelim.
1-2 dakika.
2 adet yumurtayı çırpalım. Ardından 1 çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Harika bir tatlı tarifi arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Köpük köpük olana kadar çırptım. Ardından yarım su bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Ardından 1 su bardağı kadar galeta unu ekliyorum. 1 su bardağı kadar Hindistan cevizi ekledim. Ve son olarak da 1 su bardağı kadar kıyılmış ceviz ilave ediyorum. Ardından kabartma tozunu, bir paket kabartma tozunu ekledim. Kıbrıs tatlımızın harcı hazırlanmak üzere alt tabanı için. Çırpma işlemimiz bitmiştir. Şimdi ise yuvarlak borcam kullanacağım arkadaşlar. Birazcık sıvı yağ ekledim. Yapışmasın diye harcımı borcama ilave ediyorum. Her yere eşit şekilde yayılacak şekilde yayıyorum. 180 derecelik fırında yaklaşık 35-40 dakika boyunca pişirmeye bırakacağım. Kıbrıs tatlısının muhallebi yapımına geçiyorum arkadaşlar. 1 litre kadar süt kullandım. 1 çay bardağı toz şeker kullandım. 1 su bardağı kadar da mısır nişastası ekledim. Karıştırıyorum kısık ateşte. Muhallebimiz göz göz olana kadar kısık ateşte karıştırıyorum.
Gördüğünüz gibi hafif topaklanmaya başladı. Muhallebimiz pişti arkadaşlar. Ocağın altını kapattım. İçine bir paket şekerli vanilini ekledim. Ardından bir paket krem şanti ilave ediyorum. Toz krem şanti. Mikser yardımıyla karıştıracağım. Mikser yardımıyla karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Evet, bu kadar yeterli. Kekimiz pişti arkadaşlar. Şimdi ise şerbeti ilave etmeden önce gördüğünüz gibi çatal yardımıyla küçük küçük deliyorum. Ardından soğumuş olan şerbeti döküyorum. Yaklaşık bir saat boyunca soğuk bir yerde muhafaza edeceğim şerbetini içine çekmesi için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şerbetini çekti. Şimdi ise muhallebisini üzerine yayalım. İkisi de soğuk olacak şekilde muhallebisini döküyorum. Muhallebiyi yaydıktan sonra üzerine yaklaşık 1,5 su bardağı kadar Hindistan cevizi serpelim. Harika bir tatlı oldu. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Başka bir tarifte, başka bir günde buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.